Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir bitki tanıtımı videosuyla daha karşınızdayız. İşte kauçuk ağacının altındayız. Belki birçok arkadaşımız kauçuk bitkisinin böyle büyük bir ağaç olabileceğini tahmin etmiyordur veya görmemiştir. Şimdi kameramız yukarıya doğru bir çıksın bakalım ne kadar büyük, ne kadar heybetli bir ağaç olduğunu önce görelim. Bakın bu ağaç yaklaşık on on iki metre yüksekliğinde, belki on beş metre de olabilir, tam emin değiliz ama oldukça büyük bir ağaç. Şimdi alttan böyle bir çekim yaptık. Bir de geniş bir çekim alalım ki ağacın ne kadar büyük, heybetli olduğunu size gösterelim. İşte bakın bir de geniş çekim aldık. Şu anda üzerinde belki binlerce yaprak var. Her bir yaprağını çıkarsın diye böyle gözünün içine bakar dururuz saksılarda. Ama burada o kadar çok yaprak var ki hatta bazı yapraklar artık yaşlanmış ve belki de biraz şiddetli rüzgarın veya denizden gelen tuzlu su buharının etkisiyle de olabilir. Bazı yaprakları sararmış. Şöyle kameramızı çevirelim, etrafı da size gösterelim. Bakın burası Mersin'in Erdemli ilçesi, Kız Kalesi kasabası, beldesi diyelim. Şöyle Kız Kalemizi de yaklaştıralım, size yakından gösterelim. Kış mevsimi olması dolayısıyla oldukça rüzgarlı bir zamandayız. Dalgalar da böyle maşallah. Gördünüz mü? Burası da bizim Kız Kalemiz. İnşallah bir gün bir videoda orayı da size tanıtırız. Evet, şimdi kameramızı çevirelim ağacımıza ve ağaç hakkında biraz detaylı bilgiler edinelim sizlerle beraber. Arkadaşlar bu bitkinin orijinal ismi Ficus elastica. Ana vatanı Hindistan, Çin, Sri Lanka, Bangladeş o civarlar olduğu kaynaklarda yazılı. Ama böyle e, görüntüsünden sanki bir Amazon ağacıymış gibi heybetli görüntüsünden dolayı Amazon'da yaşayan bir ağaçmış gibi öyle his veriyor insana. Özellikle Amerika kıtasında böyle büyük ağaçlık alanlarda, ormanlık alanlarda da yine rahatlıkla yetişebilen ağaçlardan birisi Ficus elastica. Çok kolay bir şekilde köklenir. Nasıl köklenir? Hemen size göstermeye çalışalım. Bu da çok yüksek arkadaş. Şuradan, şuradan bir tanesini alayım.
Bakın arkadaşlar, bu da yine sütlü bitkilerden birisi. Bu ağacın özelliğinden birisi de vücudundan böyle bir zamk benzeri bir sıvı çıkıyor. Bu sıvıdan da başka bir takım kimyasal maddeler elde edildiği gibi kauçuk maddesi de elde ediliyor. Bundan dolayı da bu bitkiye kauçuk bitkisi veya kauçuk ağacı da denilmiş. yüzde otuz yüzde kırk civarlarında kauçuk maddesi elde ediliyor bu içerisinden çıkan sıvıdan. Bakın yavaş yavaş artmaya başladı. Bu tabii ağacın kendisini koruma ve savunma mekanizmasından birisi. Neden? Çünkü ağaca herhangi bir vücuduna yaralama açtığınız zaman oradan bu sıvı çıkar ve burada herhangi bir mantar, bakteri oluşumunu engeller. Çünkü bu zehirli diyebileceğimiz bir sıvıdır. Bundan dolayı da ağacın kendi savunma mekanizması diyebiliriz. Köklenmeye mani, burayı güzelce yıkadıktan sonra ve şu yapraklarını kestikten sonra üzerinde şöyle iki üç tane şu kadar yaprak kalabilir. Bunları da keselim. Bakın bu sağlıklı yaprakların şu şekilde yaprak kınından da köklendirme yapılabilir. Bunu suyun içerisine bıraktığınız zaman köklenme olabilir veya toprak içerisine yarısı, çok az bir kısmı toprağın içerisinde kalacak şekilde bu dal parçasını da şu yaşlı diyebileceğimiz yapraklarını temizledikten sonra ucundaki iki üç yaprağı bırakarak bu gövdeyi de toprağın içerisine koyduğunuz zaman büyük bir ihtimalle köklenecektir. Suda da köklenebilir, toprakta da köklenebilir. Ee, annem, kayınvalidem bu ağacı, bu bitkiyi çok sever. Onun için her gördüğü ağaçtan bu şekilde parçalar alır ve köklendirir. Hemen hemen hepsi de tutar yani. Belki de elinin uğrundan kaynaklı da olabilir. Birçok kauçuk parçasını tutturmuşluğu, köklendirmişliği vardır. Siz de aynı şekilde ister yapraktan ister daldan köklendirme yapabilirsiniz. Komşunuzun evinde biraz böyle fazlaca büyümüş kauçuk bitkisi vardır. Onun bir dalını, bir parçasını kesip siz de suda veya toprakta köklendirebilirsiniz. Eğer ki görmemişseniz işte size kocaman bir kauçuk ağacı. Bu ağaç ılıman iklimlerde, hava sıcaklığının on derecenin altına inmediği iklimlerde, açık alanlarda da yetiştirilebilir. İşte bizim burası en fazla sekiz on derece sıcaklığa indiğinden dolayı kış mevsiminde rahatlıkla buralarda, açık alanlarda yetiştirilen bir bitki kauçuk ağacı. Arkadaşlar, bir özelliği de köklenmeye çok meraklı bir ağaç. Bakın kökleri normalde ağacın altında olur. O kadar sağa sola kök atmayı sever ki Eminim şu civar komple böyle kökler ile kaplıdır. Buradaki kök atması yeterli gelmemiş. Bakın ağacın üstüne bakın, ağacın üstünde de kökler var. Bu ağacın bir özelliği bu. Belli bir yaşa geldikten sonra gövdesinden de kökler çıkıyor. Bakın bu da kök. Yani siz bunu kesip bir toprağa dikerseniz, ekerseniz bu da yine köklen, zaten köklenmiş yani. Üstünden gövde çıkartır ve ağaç büyümeye devam eder. İsterseniz bu şekilde bu köklerden de köklendirme yapabilirsiniz. Çok güzel bir gölgelik tercihidir. Böyle kocaman kocaman yaprakları olduğundan dolayı altına böyle asla güneş ışığını indirmez ve koyu bir gölge oluşturur sizler için. Ama böyle beton duvarlara çok fazla yakın olmamak kaydıyla bahçenin ortalarında bir yere dikebilirsiniz. Kolay kolay da yaprak dökmez. Hani birçok ağaç yaprak dökünce o yapraklar kirlenir, işte bahçeyi kirletir filan. Kolay kolay da yaprak dökmeyeceğinden dolayı sizler için güzel bir bahçe tercihi olur kauçuk ağacı. Eğer ki ılıman iklimlerde yaşıyorsanız. Karasal iklimde yaşıyorsanız da bu ağacı evlerinizde, saksılarınızda yetiştirmek zorundasınız. Arkadaşlar biz Mersin'den geliyorduk. Normalde Silifke'de otururuz. Kız Kalesi Silifke ile Erdemli arasında bir belde. Geçerken şöyle bir selam verelim Kız Kalesi'ne diye düşünmüştük. Bu ağacı da görünce sizler için kısa bir tanıtım ve bilgilendirme videosu çekmek istedik. Sizlere de tavsiye ederiz bu ağacı, bu bitkiyi yetiştirmeyi. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir bitki tanıtımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.